İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rahimehumallah nakletmişler. Übey İbn-i Kâb radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki İnne lil vudu'i şeytanen, abdest alanlara musallat olan bir şeytan vardır. Yukalu lehu el velehan, ona velehan denir veya başka bir okuyuşta velhan diye de okunabilir. Fettekû vesvasel mâ'i, bu insanlara vesvese veren bu şeytan sebebiyle suyun vesvesesinden sakının. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abdest alanlara vesvese veren bir cinni şeytandan bahsediyor. Abdest alan kişilere acaba azaları tam yıkadım mı? Acaba 3 kere mi yıkadım? 5 kere mi yıkadım? 2 kere mi yıkadım? Şeklinde vesvese veren bir şeytandır. Onun vesvesesinden sakının. İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet etmişler. İmam Tirmizi bu rivayeti naklettikten sonra şöyle bir bilgi vermiş. Hâzâ hadîthun garîbun, bu garip bir hadistir. Yani isnadının bir yerinde bir ravi tek kalmış. Ve leyse isnaduhu bil kavi, isnadı çok da sağlam değil. Bir ravinin bir hadisin isnadında tek kalması başlı başına bir kusur değil. O ravi güvenilirse, sikaysa hadis sahih olur. Ama burada isnat da kuvvetli değil demiş İmam Tirmizi. لِأَنَّا لَا نَعْلَمُ أَحَدًا أَسْنَدَهُ غَيْرُ خَارِجَ. Çünkü demiş İmam Tirmizi bu hadisi harice dışında, harice isimli ravi dışında müsnet olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ulaştırılan bir senetle nakleden kimse yoktur. Sadece harice böyle nakletmiş. Ve huve leyse bil kavi inde ashabina. Bu zat harice de ashabımız nezdinde hadis uleması nazarında kuvvetli bir ravi değildir demiş. İmam Tirmizi'nin bu rivayeti sevk ettikten sonra söyledikleri burada nakledilenlerden biraz daha fazla. Orada İmam Tirmizi aynen şöyle söylüyor. Ve fil babi an Abdullah ibn Amr ve Abdullah ibn Mugaffel radıyallahu anhuma. Bu babta Abdullah ibn Amr ve Abdullah ibn Mugaffel'den nakledilmiş hadisler de vardır. Hadis-i Ubey ibn Ka'b'in hadisun garibun. Ubey bin Ka'b rivayeti burada sevk edilen bu hadis garip bir hadistir. Leyse isnaduhu bil kavi ve sahih.
İsnadı kuvvetli ve sahih değildir demiş. İnde ehlil hadis, ehli hadis nazarında. لِأَنَّا لَا نَعْلَمُ أَحَدًا أَسْنَدَهُ غَيْرَ harice. Harice dışında bu rivayeti müsnet olarak nakleden kimse bilmiyoruz. وَقَدْ رُوِيَ هَذَا الْحَدِيثُ مِنْ غَيْرِ وَجْهٍ عَنِ الْحَسَنِ قَوْلَهُ. Şu kadar var ki bu rivayet Hasan-ı Basri'den birçok senetle onun sözü olarak nakledilmiştir. Yani abdest alanlara musallat olan Velhan veya Velehan diye bir şeytan vardır. Onun vesvesesinden sakının sözü Hasan-ı Basri'ye aittir ve ondan birçok senetle gelmiştir. Ve la yesihhu fi hada'l babi anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey'un. Bu babda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sahih yollarla gelmiş herhangi bir rivayet yoktur. Efendim ve haricetu leyse bil kaviyyi inde ashabina. Bu adı geçen Harice isimli ravi hadis uleması nezdinde kuvvetli biri değildir ve da'afehu İbnül Mübarek. Abdullah İbni Mübarek de bu zatı tazif etmiş, zayıf olduğunu söylemiş. Evet, bu izahattan anlaşılıyor ki bu rivayetin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözü hadisi olarak nakledilmesi doğru değil. Ondan bu söz sabit değil. Hasan-ı Basri'nin sözü olarak sabit. Hasan-ı Basri rahimehullah şöyle diyor. Şeytanul vudu'i yud'al velehanu ev velhanu. Abdest şeytanı, yani abdest alanlara musallat olan şeytan, velhan veya velehan olarak adlandırılır. Öyle isimlendirilir. Yadhaku bin nasi fil vudu'i. Abdest esnasında insanları güldürür veya abdest alan insanlara vesvese vermek suretiyle onların üstüne güler. Bunu İmam Beyhaki Sünenül Kübra'da nakletmiş. Abdest alanlara musallat olan bir şeytanın varlığı ve bunun adı akılla, bilimle, araştırmayla vesaireyle bilinecek bir şey değil. Hasan-ı Basri rahimehullah Hazretleri böyle bir söz söylediğine göre bunu mutlaka birinden duymuştur da söylemiştir. Efendim, kimden duyduğunu burada bu rivayette nakletmemiş. Keşke böyle bir bilgi bize Sahih bir senetle gelseydi ve biz de bunu abdest alanlara musallat olan böyle bir şeytan vardır diye itminan içerisinde söyleyebilseydik. Ama tabi insan düşünüyor, böyle bir bilgiyi Hasan-ı Basri nereden almış olabilir? Ya başka bir tabiinden aldı veya sahabiden aldı. Fakat isimlerini açıklamadığı için onun bir kısım mürsel rivayetleri konusunda da esasen hadis ulemasının çekinceleri var, tenkitleri var. Dolayısıyla doğru olan bu sözü Hasan-ı Basri'ye atfedip orada bırakmaktır. Kimden aldığı ortaya çıkana kadar.